İnsanlık bugünün dünyasında sıhhat ve sağlığa öylesine büyük paralar, emekler sarf ediyor ki buna şaşmamak elde değil. Fakat bir de işin başka bir yüzü var ki çok daha dehşetlidir. O da manevi sahadaki tahribatlardır. İşte bu tahribat öyle bir şeydir ki gün geçtikçe büyür, her tarafa sirayet eder. Öyleyse ne yapmak icap eder? Elbette dikkat etmek ve tedbir almak. Hem de hemen. Bakınız, bu mesele ne yalnız bir millete aittir, ne de sadece bir ideolojiye. Hayır, bütün insanlığın ortak derdi, ortak baş belasıdır. Ve çözümü de geciktirilemez. Çünkü bu tahribat çabuk büyür. Tedbirsiz kalırsa kolayca yayılır. Peki çare nerede? Çare insanlık içinde, Müslümanlar içinde yine Kur'an'da, sünnette yani İslamiyet'tedir. Başka yol denendi, iflas etti. Zira hakiki söz sahibi, bu asrın manevi tabibi hiç şüphesiz Bediüzzaman Said Nursi'dir. Üstad Nursi her alanda olduğu gibi bu tahribat asrında da tamircidir, yapıcıdır, yol gösterir, metod ortaya koyar, çözüm sunar. Çünkü tahribat bu devrin en büyük belasıdır. Hem de tek cepheli değil, çok yönlü, büyük bir hadise. Şimdi geliniz, insanoğlunu bu tahribata götüren sebepleri Risale-i Nur'un penceresinden kısaca sıralayalım. Birincisi, ilim yani bilim kisvesi altında ortaya çıkan, aslında gaflet ve dalalet yolları olan pozitivist ve maddeci fikirler. İkincisi, dünya hayatının faniliği, geçiciliği, medeniyetin aldatıcı fantaziyeleri. Dahası var, bütün fenalıkların, günahların, şerlerin esası olan yok etmek, tahrip etmek, yıkmak, vandalizm. Yine hayatı yalnız dünyevilik açısından değerlendiren zihniyetin ortaya çıkardığı o firak, ayrılık ateşi, İnsan ruhunu, hissiyatını nasıl yakıp kavuruyor değil mi? Bir de siyaset var. Gaflet ve dalaletin en geniş perdesi. Yeryüzünde çirkin mi çirkin, gaddar mı gaddar bir yüz sergilemektedir. Zulümler, soygunlar, kan ve ateş. Bunları görmüyor muyuz? İşte bu tabloda insi ve cinni şeytanların daima kurdukları oyunları, tuzakları unutmayalım. Komünizm, harpler, istibdat, merhametsizlik, anarşistlik, zalimlik, hasetlik ve tabii ki Süfyan Komitesi'nin bidatkar rejimleri.
Bazen küçücük bir hata koca bir yıkıma dönüşüyor. Şeytanlar küçücük bir hareketle büyük tahribat yapabiliyor. Veya belli bir görevi terk etmekle, bir şartı bozmamakla koca bir fesat ortaya çıkıyor. Kalpte başlayan bir fenalık, evvela bir meyle dönüşüyor, sonra yavaş yavaş insanda yıkıcı bir zevk haline geliyor. Haset, gıybet, iftira, yalan, gülenin sarsılması, şahsi menfaat, daha neler neler. Peki bütün bunlara karşı çare nedir? Çare esas kaynaklarda zikredilmiştir. Kur'an ve sünnet. Ancak burada mühim bir mesele var. Bizim çoğumuz bu tahribat sebeplerini ilmen biliyoruz ama tatbikata gelince tembellik ediyoruz. İşte asıl tehlike buradadır. O halde Risale-i Nur talebelerinin vazifesi nedir? Takvayı esas tutarak bu tahribata karşı durmaktır. Yani günahlardan kaçmak, fenalıklardan uzak durmak. Çünkü Risale-i Nur, yalnız küçük bir haneyi değil, bütün dünyayı içine alan bir tahribatı tamir etmektedir. İslamiyet'i içine alan koca bir kaleyi onarmaktadır. Şimdi ey ehli hak ve hakikat, çare Cenab-ı Hakk'ın dergahına ilticadır. Kur'an'ın himayesine girmektir. Bunun da yolu sünnet-i seniyyenin nurani dairesine seve seve girmektir. Şeytanlardan ve onların şerlerinden kurtulmak ancak Allah'a iltica ile mümkündür. Başka yol var mı? Yok. Takvasız olmaz. Günahlardan sakınmadan mümkün değil. Anlayınız ki harap etmek kolaydır, tamir etmek ise zordur. Tahribatçılar çoktur ama tamirciler az. Lakin Risale-i Nur gibi bir tamirci yerinde kullanıldığında büyük fetihlere vesile olur. Hem de geçmişteki tecrübeler bunun apaçık delilidir. Bir başka mühim nokta, kadere yani imanın şartlarından birine tevilsiz iman etmektir. Çünkü insi ve cinni şeytanların bu bütün tahribatlarına rağmen unutmayınız ki Cenab-ı Hakk'ın mülkünde onların icada müdahalesi yoktur. Yaptıkları nedir? Bir terk, bir atalet, hayrı yaptırmayarak şerleri işlemektir. Cenab-ı Hak bütün insanlara akıl, feraset, izan versin ve ehli imanı bu şerlerden muhafaza etsin. Amin.